Kamerayı ters çevirdiğimden dolayı biraz garip geliyor. Neyse, ben iki yüzlülüğümle sosyal medyaya gösterdiğim yüz, gerçek hayatta olduğum yüz, gerçek hayatta olduğu, e, gerçek hayatta büründürdüğüm karakteri asla kimseye göstermiyorum. Sosyal medyada bambaşka bir kişiliğim ve bu beni kötü bir insan mı yapıyor? Bir bakıma evet, bir bakıma hayır. Ne boş yapıyorum? Ben de bilmiyorum neden yaptığımı. Evet. Geçen videodaki otizm krizimlerimin tutması dolayısıyla videoyu atmama kararı aldım. Çünkü ben de bilmiyorum neden bu videoyu tekrar çekme kararı aldığımı. Sadece birazcık ofansif gözüktüğümü düşündüm. Ee, ve sosyal medya nezdinde yararlı ve faydalı aynı şey bir insan gibi görünmek en azından için daha kaliteli bir kişi, kişilik rol modeline bürünmeyi tercih ettim diyebilirim. Otizm krizlerimin tutmadığı, uzaklara beş saat bakmadığım ve kendi kendime sövüp bipolar olduğumu düşünmediğim bir video ile tekrar karşınızdayım. Kesinlikle rol yapıyorum. Kesinlikle bu ben değilim. Aslında diğerleri de ben değilim. Ben, ben bir şey değilim galiba. Ama neyse, bu konumuzun, videomuzun konusu değil. Videomuzun konusu şu. Videomuzun konusu neydi lan? Dur şimdi. Ee, ha tabii. Evet. Ben e, <laughs> İzmir'de yalnız kalıyorum. Dayımın evindeyim. Burada bir jiu-jitsu kulübüne gidiyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ve bunun için kendimi e, bazı aktivitelere yöneltiyorum. Yalnız da kalıyorum bu durumlarda. Yalnız kaldığım durumlarda ise yaptığım genelde, e, genelde yaptığım hata diyeyim, mental olarak çökmek. Mental olarak kendimi yeterli bulmuyorum ve bu durumda ne yapıyorum? Telefonuma bakıyorum. Telefonuma bakmak, bakmak ne? Zararlı. Evet. Peki bunun önüne nasıl geçebilirim? Bilmiyorum. E, mentalimi toparlamam gerekiyor sanırım. Onun dışında biraz diyeceklerimi düşüneyim. Uzaklara dalmaya hiç gerek yok. Saçma sapan düşüncelerin arasında oynaşmaya gerek yok. Kafamdan geçenleri direkt olarak anla-, aktarmam yeterli. Tabii hepsini değil. Anladınız siz. Neyse. Ne anladınız? Ne anladınız? Ne diyordum ben ya?
Ha, Jiu-Jitsu. Tabii Jiu-Jitsu günde iki idman atıyorum. Bugün bir idmanım var. Salı ve perşembe günleri bir idmanım oluyor. Diğer günler iki idmanım oluyor. Haftada altı gün idmanım var. Ve gelip yemek yapıyorum. Otobüs yolculuğu çok zaman alıyor aslında. dört saat günde otobüs çekmek bir tık yıpratıcı olabilir. Onun dışında evde tek yaşamanın verdiği bir huzursuzluk var içimde. Ve bu yalnızlık hissi beni mental olarak çökerten şey olabilir. Fakat aynı zamanda beni güçlendirecek olan şey olduğunu düşündüğüm için ben de kendimi yalnız kalmaya zorluyorum. Bu durumda üstesinden gelemediğim bazı sorumluluklar, mesela esneme yapmadım hiç, esneme yapmam gerektiğini düşünüyorum. Üstesinden gelemediğim sorumlulukların icabına bakmak için sizinle bir yarışma, yarışma dediğimiz bir challenge'ın Türkçesini bulamadığım için challenge kelimesini kullanacağım. Aklıma gelmedi. Challenge düzenlemek istiyorum. otuz günlük bir challenge olacak ve herkes işte kendi babında yapmak istediklerini yazabilir ve işte ben her gün video atarsam eğer işte her gün videonun altına bugün görevimi başarıyla yerine getirdim ve yarın da buradayım diye mesaj atabilir. Onun dışında ben de bir şekilde kendi challenge'larıma antrenmana geç kalacağım ya. Kendi challenge'larıma elimden geldiğince ve YouTube'a zaman ayırmam cümleyi kuramadım. Kendi challenge'larıma özen göstereceğim. Ee, ve her gün bunun videosunu atmaya çalışacağım. Benim challenge'larımdan bir tanesi esneme yapmak. Esnememi her... Allah'ım ben bile sinir oldum. Her günün sonunda bir saat ya da yarım saat olmak üzere arkamda <laughs> yerdeki foam roller'la yapmaya çalışacağım. Ve yaptıktan sonra da bunun durumun değerlendirmesini ve günün özetini YouTube'a çekmeye çalışacağım. Oylarınızı bekliyorum. Allah kahretsin. Kendimi asacağım.
Öyle işte ya. Soğuk duş falan alırım diyorum. Soğuk duş aldım zaten bugün. İşte otuz gün boyunca. Bir soğuk duş, bir esneme, bir şey katarsam da ben yaptım yapmadım derim. İşte kendime bir şey ispatlamam gerekmediği için genelde görevlerimi başarısızlıkla sonuçlandırıyordum. Ve ben de bunun çözümünün sosyal medya, Allah'ın belası sosyal medyaya atmak olduğunu düşündüm. Eğer sosyal medyaya atarsam insanların izlenimini göz önünde bulunduracağım için bu görevleri yapmam, yapmama yol açacağını düşündüm. Bu yüzden böyle bir yolu izledim diyebilirim. Savaşta her şey mübahtır muhabbetinden ötürü ben de mentalimi toparlamak adına, görevlerimi yerine getirmek adına göz önünde bulunmaya çalışacağım. Çünkü göz önünde bulunmazsam insanların hak-, benim hakkında düşüncelerini engelleyemem. Aa, bu çocuk böyle anlatıyordu, böyleymiş, neler yapıyormuş falan. Tabi bunun da aslında bir önemi yok. Yani bir bakıma bunun en azından beni etkileyeceğini ve birazcık motiv, motive edebileceğini düşünerekten en azından sosyal medyaya atarsam bir şeyleri yoluna sokabilirim dedim. Dediğim gibi muhtemelen beş dakika meditasyon yapsaydım kendi kendime konuştuğum beş dakika videodan daha etkili olabilirdi. Fakat neyim ben? İki yüzlü. Neyim ben? İki yüzlü. Hadi görüşürüz.